Merhaba. Bu videoda, alarm ve sıcaklık göstergeli küçük bir dijital saatte saat ve takvimin nasıl ayarlanacağını göstereceğim. Ayarlar için saatin arkasındaki bu iki düğmeyi kullanacağız. Ayarlara girmek için kırmızı düğmeye bir kez basın ve ardından yerel saatinizin saatini ayarlamak için yeşil düğmeyi kullanın. Kırmızı düğmeye bir kez basın ve ardından dakikayı ayarlamak için yeşil düğmeyi kullanın. Kırmızı düğmeye basın ve ardından yılı ayarlamak için yeşil düğmeyi kullanın. Kırmızı düğmeye bir kez basın ve ardından ayı ayarlamak için yeşil düğmeyi kullanın. Kırmızı düğmeye bir kez basın ve ardından tarihi ayarlamak için yeşil düğmeyi kullanın. Ayarlardan çıkmak için kırmızı düğmeye bir kez daha basın. Artık yeşil düğmeye basarak dijital saatte 12 veya 24 saat arasında seçim yapabilirsiniz. Haftanın günü saat tarafından otomatik olarak hesaplanır. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür eder ve lütfen kanalıma abone olun.